5. testin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda tabloda elektriksel dirençle ilgili bazı ifadeler bize verilmiş. İfadelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Elektrik enerjisinin geçişine gösterilen zorluğa direnç denir. Evet, bu ifademiz doğru. Yalıtkan maddelerin elektriksel dirençleri iletkenlere göre çok daha fazladır diyor. Zaten bu elektriksel dirençleri fazla olduğu için biz bu maddelere yalıtkan madde adını veriyoruz. Bu da doğru. Her iki ifade de doğru. Aşağıdaki tabloda bazı maddeler bize verilmiş. Bu maddelerden hangilerinin elektriksel direnci en fazladır diyor. Yani buradaki elektriksel direncinin fazla olması yalıtkan olduğu anlamına bize geliyor. Yani elektrik akımını iyi iletmeyecek. Bakalım buradakilerden hangisi bunu gerçekleştirir? İyi bir iletken, iyi bir iletken, iyi bir iletken. Evet. Buradaki karbon elektriksel direnci en fazla olan maddedir. Elektriksel dirençle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Elektriksel direnci ölçen cihaz 10 metredir. Burada 10 metrenin ölçtüğü değerin birimi ise ohm'dur. O zaman cevabımız C şıkkı. Aşağıda basit bir elektrik devresi bize verilmiş. Devredeki lambanın parlaklığı iletkenin hangi özelliklerine bağlı olarak değişir diye bana soruyor. Burada iletkenin cinsine bağlıdır. Direnci ne kadar küçükse o kadar fazla elektrik akımını iletir. Kesitine bağlıdır. Kesit dediğimiz şey incelik, kalınlıktır. Burada ne kadar çok kalınsa bunun direnci o kadar azdır. Boyuna da bağlıdır. Ne kadar uzun olursa elektriksel direnci o kadar artar. Dolayısıyla buradaki üçüne de bağlı. Aşağıda basit bir elektrik devresi bize verilmiş. Elektrik devresinde test uçları arasına tabloda verilen aynı maddeden yapılmış çubuklar bağlanacakmış. İletken çubuklardan hangisi kullanılırsa lambanın parlaklığı en fazla olur diyor. O zaman burada ne yapmamız gerekiyor? Bizim direncini en küçük seçmemiz gerekiyor. Hemen baktığımızda buradaki maddeler K, L, M ve N maddelerinin aynı maddeden yapıldığı bize söylenmiş. Dolayısıyla ben burada, hatta şurada yazıyor, altında çizelim. Ben burada direncinin en küçük olması için en kısa olanını seçmem gerekiyor. O zaman burada en kısa olanı şu. Demek ki benim K'yı seçmem gerekiyor. Aşağıda basit bir elektrik devresi bize verilmiş. Elektrik devresindeki test uçları arasına tabloda verilen boy ve kalınlıkları aynı olan maddeler bağlanacakmış. İletken çubuklardan hangisi kullanılırsa lambanın parlaklığı en az olur. Bakın, lambanın parlaklığının en az olması demek direncinin en fazla olması demek. O zaman hangisini seçersem direnç en fazla olur. Bakalım, şuradaki zaten direnç değeri bana söylenmiş. En büyük olan, en fazla olan şu. Demek ki benim P'yi seçmem gerekiyor.
Aşağıda basit bir elektrik devresi verilmiş. Bir araştırmacı test uçları arasına aşağıda tabloda verilen iletken maddeleri yerleştirerek lambanın parlaklığını ölçmüş. Buna göre araştırmacının yaptığı deneyde bağımsız değişken aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın bir deney yapıyorsanız deney düzeneklerinde birbirinden farklı olarak aldığın şeyler, değiştirebildiklerin senin bağımsız değişkenindir. Burada bağımsız değişken, yani burada bana verilenlerden hangisi farklı bir kontrol edeyim.
Uzunlukları aynı vermiş. Kalınlıklarını da aynı vermiş. O zaman burada maddelerin cinsleri
Birbirinden farklı ki ben maddenin cinsine bağlı olarak elektriksel iletkenlik bu işten nasıl etkileniyor ya da ampul parlaklığı nasıl değişiyor bunu test edebilirim.
O zaman iletkenin cinsi C şıkkı.
Aşağıda aynı tür maddeden yapılmış bazı iletken tellerin boy ve kalınlıklarını gösteren bir grafik bize verilmiş. Buna göre iletken tellerin dirençlerinin büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor.
Hemen kontrol edelim şimdi burada. Aynı olan iki şeyi kıyaslamam gerekiyor. Benim mesela şurada boylarını aynı olan K ve L'nin
kalınlıklarına göre dirençlerini kıyaslayabilirim.
Baktığımda buradaki K'nın kalınlığı daha az.
Yani daha ince. İnce olan bir telde kalın olan bir tele göre direnç daha fazladır.
Dolayısıyla K'nın direnci L'den büyük. Sonra bakalım başka kıyaslayabileceğimiz şurada kalınlıkları aynı olanlar var. L ve M'yi kıyaslayalım.
Kalınlıklar aynı olduğunda boy uzadıkça direnç artar.
Şimdi burada L'nin boyu M'den daha uzun. O zaman L'nin direnci de M'den uzun. O zaman şu şekilde bir sıralama yapabilirim ben. Bu da C şıkkında var.
Aşağıdaki basit elektrik devrelerinin hangisinde lambanın parlaklığı en fazladır diyor. Lambanın parlaklığının en fazla olabilmesi için direncin en küçük olması gerekiyor. Buradaki çubuk boylarının ve kalınlıklarının da eşit olduğu bana soruda söylenmiş. O zaman şimdi baktığımda bu maddeler arasında elektriksel iletkenliği en iyi olan, direnci en küçük olan gümüştür.
O zaman benim B şıkkını seçmem gerekiyor.